Minecraft Maceraları kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yigitasdf. Bugün sizlerle bilgi zamanı videomda, daha doğrusu bilgi zamanı serimde büyüleme hakkındaki her şeyi tanıtacağım. Hemen ben açıp geleyim. Da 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 geldim. Hemen okuyayım. Silahlarını ve zırhlarını büyüleyerek güçlerini ve etkilerini arttırabilir. Böylece rakiplerine karşı üstünlük kazanabilirsin. Eşyaları büyülemenin birkaç yolu vardır. Büyüleme masasını kullanma. Büyüleme masası 4 obsidyen blok, 2 elmas taş ve bir kitapla yapılabilir. Bir parça deri, genellikle inekler ölürken düşen ve 3 parça kağıt, 3 parça şeker kamışından yapılır. 3 parça kağıt ile yapabilirsin. Xbox 360 ve cep versiyonlarında ise deriye ihtiyacın yok. Önce büyüleme masana ulaş. Sonra büyülemek istediğin eşyayı boş bir kareye koyup sağda belirlenen 3 seçenekten birini seç. Seçenekler standart galaktik alfabede yazılı olduğundan hangi seçeneği seçtiğin eşyada büyülenene dek bilemezsin. Yazının sağındaki rakam ise kaç tecrübe puanı ödemen gerektiğini gösterir. Örnek. Kağıt yapımı, 3 şeker kamışı, bir kitap. Bu tabii ki de enchant masası. Bir kitap, 3 obsidyen blok, yanlarına da 2 diamond. Yani elmas. Hemen geçelim büyüleme devam. Ben okuyayım, net görünmüyordur size herhalde. Eşyaları örs ile kaynaştırma. İki eşyadan gelen büyüleri örs yardımıyla birleştirebilirsin. İkinci eşya ilkini tamir etmek için büyüsünü kaybeder. Bunun işe yaraması için kullanılan eşyalar aynı olmalıdır. Mesela iki elmas kılıç yerleştir. Diğer eşyayı da ikinci yuvaya. Eşya tamir olduğunda çıkış yuvasında belirecek. Bu sana tecrübe puanlarına mal olacak. Büyülü bir kitapla kaynaştırma. Büyülü kitapları kaleler, zindanlar, orman tapınakları, çöl tapınakları, maden kuyuları ve köylerdeki sandıklarda bulabilirsin. Ayrıca onları oyuncu olmayan karakterler köy kütüphanelerinden zümrüt karşılığında satın alabilir veya bir büyüleme masasında kendin yapabilirsin. Bir eşyayı büyülemek için kitabı örsündeki eşya yuvasına yerleştir ve büyülenecek eşyayı ekle.
Rahip köylüden istemek. Rahip köylü bazen zümrüt karşılığında eşyaları büyülemeyi kabul eder. Eşyayı ve istenen miktarda zümrüdü rahibin ticaret yuvalarına yerleştirdiğinde büyülenmiş eşyanın sonuç alanında belireceğini göreceksin. Hem de hiç tecrübe puanı harcanmamış olacaksın. Harika! Rahip köylü gördüğünüz gibi bizim mor, genellikle benim dediğim muhtar. Yani ben muhtar demiyorum da az arada öyle ona benzetiyorum. Bir köyün muhtarı. Gördüğünüz gibi bu evin içinde oluyor. Dikkat edin kaçmasın. Arkadaşlar, Bilgi Zamanı videomuzun sonuna geldik. Bu arada hemen haber vereyim size. Yeni video gelecek. Yeni video şu an çekiyorum. Eğer siz bunu izliyorsanız ben şu an o videoyu yükleme alanına koymuşumdur. <coughs> Arkadaşlar bu arada kanala abone olmayı, beğenip paylaşmayı, arkadaşlarınıza benden bahsetmeyi sakın ama sakın unutmayın. Eğer kanalım siz yazdığınızda çıkmıyor ise örneğin bir videomu yazabilirsiniz. Mesela Minecraft Maceraları Dövüş El Kitabı tanıtımı. Bunu yazarsanız benim ilk videom çıkacak ilk sırada. Ben baktım kanalım çıkmıyor arkadaşlar. Neden olduğunu ben de bilmiyorum. Çıkarsa ne büyük, yani ne mutlu bana. Tekrar dediğim gibi abone olmayı, beğenip paylaşmayı, arkadaşlarınıza önermeyi, yorumlarda başka videoda ne çekeceğimi istediğinizi yazın. Yazmayı unutursanız ben kafama göre çekerim o zaman. Ama eğer siz ne istiyorsanız yorumlara yazacaksınız. Ben de o zaman bakacağım, eğer imkanım uygun olursa hop çekeceğim. Eğer imkanım uygun değilse, imkanım uygun olduğu zaman söz çekerim. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.